Türklerde hamile kadın için cinsiyet tahmini nasıl yapılırdı? Eğer tatlı aşerilirse erkek, ekşi aşerilirse kız çocuk beklenirdi. Mersin'de kız istenirse limon, erkek istenirse bandırma yedirilirdi. Alanya'da et yiyen kadın erkek, pekmez yiyen kadın kız çocuk doğururdu. Anne karnındaki hareketler de belirleyiciydi. Bebek erken hareket ederse erkek, geç hareket ederse kız olacağına inanılırdı. Adana'da karın ovalandığında topak gibi ise kız, sağa sola kayıyorsa erkek olacağı düşünülürdü. Diyarbakır'da karın sertse erkek, yumuşaksa kız çocuğa işaret ederdi. Karın şekli halk arasında önemliydi. Bitlis, Adıyaman, Çorum, Siirt, Giresun, Trabzon ve İnebolu gibi yerlerde karın sivri ve dikse erkek, yayvan ve yuvarlaksa kız çocuğu beklenirdi. İnebolu'da ayrıca annenin güzelleşmesi erkek çocuğa, çirkinleşmesi kız çocuğa yorulurdu. Aynı zamanda bu İran Türklerinde de var. Bazı bölgelerde tam tersi de geçerli. Alanya'da şap ateşe atılır, şekli sivri olursa erkek, yuvarlaksa kız olurdu. Rüyalarda belirleyici görülürdü. Rüyada elma ve yumurta görenin kızı, salatalık ve armut görenin oğlu olacağı düşünülürdü. Ay gören erkek, güneş gören kız doğururdu. Türkler doğacak çocuğun cinsiyetini gözlem, deneyim ve inanışlarla böylece tahmin etmeye çalışırdı.